İstiklal ilham verir. Bir ateş yanar tarihin tam orta yerinde. Cümle zorluğu omuzlamış cesur adamların ateşidir o. İnanmış adamların. İstiklal ilham verir. Ateşi yakan cesur adamlar, güneşin yeniden doğacağına, gündüzün yeniden geleceğine inanmışlardır. Çakmakçı Said'dir adları. Vurulup düşerler. Sütçü İmam'dır. Yekini batılırlar. Mehmet Ali Bey'dir adları. Ta ciğerden kan çekerler kalemlerine. Rıdvan Hoca'dır. Ali Sezai'dir. Ruh kökü neredeyse milletin, onu bulup çıkartırlar gün ortasına. Senem Ayşe'dir adları. Elleriyle cehennem olurlar, ite çakala uğursuza. Aslan Bey'dir. Fırtına olup çökerler düşmanın başına. İstiklal ilham verir. O ateş Maraş'ta yanar ve sıçrar tüm memlekete ya istiklal ya ölüm diyerek. Durmaz yerinde o ateş. Cezayir'e sıçrar. Ahmet bin Bella'nın dilinde yönetim güç ve kuvvetle değil, adaletle olur cümlesine dönüşür. Libya'ya uğrar oradan. Ömer Muhtar haykırır bütün dünyaya. Bana gelince ben cellatlarımdan uzun yaşayacağım. İstiklal ilham verir. Kudüs'ün sokaklarında ellerinde taştan ve imandan gayrısı olmayan çocuklar rüyalarında Aslan Bey olurlar. Saraybosna'nın sokaklarına bombalar yağarken Aliya'ya yürümek için ilham verir. Ulu Cami'den kaleye yürüyen Maraşlılar. Ne demişti Aliya? Elbette korkuyorum. Ama yürümek için nedenlerim var ve bu çok uzun bir hikaye. İstiklal ilham verir. İnanmış cesur adamların yaktığı ateşi ne su, ne yağmur, ne boran. O ateş ancak zaferle diner, bağımsızlıkla söner. Bir yaz gecesi Sütçü İmam'dan emanet kahramanlığıyla gülümseyerek ölümüne yürür Maraş'ın yiğit delikanlısı Ömer Halis Demir. O ateş on beş Temmuz gecesi bütün gücüyle meydanlardadır çünkü. iki bin yirmi yılında patlayıverir o ateş Azerbaycan'ın Karabağ'ında. Dalga dalga bir zafere dönüşür ve haykırır dünyaya. Yoktu status, Gora gitti status. Kurtuluşun şehri Kahramanmaraş'tan sonu kurtuluş olan bütün yürüyüşlere, zulme direnen her bir aslan parçasına bir parça alev yollayabildiysek ne mutlu bize. Kurtuluşun yüz birinci yılı kutlu olsun Kahramanmaraş'ım.